Evet, herkese selam. Ben Nisa. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Tıp Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. Uzun zamandır kanalımda olmasını istediğim bir videoyu çekeceğim bugün size. Ne zamandır böyle bir ortam bulamadığım için çekememiştim. Geçen yorumlarda da hatta sizden merak ettiğiniz şeyleri yazmanızı istedim. Daha önceki yorumlardan aldığım sorular da var. Kendim tüm süreci anlatmak istediğim sorular da var. Öyle o zaman başlayalım. Siz de isterseniz kahvenizi alın. Ben çünkü aldım. Biraz uzun bir video olacak büyük ihtimalle. Bütün süreci anlatmak istiyorum. Sınava da son bir ay kalmışken hem yaz için faydalı olacak bir video olur diye düşündüm. Bir de çünkü çok fazla böyle videoları izledim. O yüzden yardımcı olmak istiyorum. O zaman videoya geçelim. Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Eğer ekleyebilirsem altı ekleyeceğim dakikaları ne anlattığımı. Olmazsa da videoya ekleyemezsem de açıklama kısmında olacak. Oraya dikkat ederseniz eğer zaman kaybetmemiş olursunuz. O şekilde şimdi o zaman videoya geçelim. Sürecin en başından başlayalım o zaman. Ben tablete notlarımı aldım. Yazmam gereken şeyleri, anlatmam gereken şeyleri. Buradan bakarak da ara sıra bir eklemeler yapacağım. İlk olarak 9, 10, 11'de neler yaptım? Bunlardan çok kısa geçeyim. 9'da zaten yeni liseye geçmiştim. Açıkçası çok bir farkındalığım yoktu sınav hakkında. O yüzden normal derslerime çalıştım falan. Çok yüksek bir ortalamaya sahip değildim bu arada. Hatta bunun çok eksilerini de gördüm. Yani 2000 kişi beni geri attı mezun senemde. OBP'mi söyleyeyim hatta size. OBP'm 88,6 idi. 10. sınıfta da aynı şekilde yine aynı şekilde derslerime çalışıyorum. Tabii ki tıp istediğimin farkındaydım. Onun için sayısal bölümü seçtim. Sayısaldan gitmek istiyordum. Matematiği çok sevdiğim için ve biyolojiyi. Sonra 11. sınıfa geldiğimizde yavaş yavaş insanda sınav bilinci oluşmaya başlıyor. Çünkü görüyorsunuz birilerinin çalıştığını. 11. sınıftayken sayısal derslerine çok ağırlık verdim. Özellikle biyoloji, kimya, fizik hani iyi oturtmaya çalıştım matematiği falan. Fizikle hiçbir zaman barışamadım. Zaten bütün olay da buradan patladı, mezuna kalma şeyim de bundan kaynaklıydı. Daha sonra 11. sınıfı bu şekilde atlattım. 11. sınıf ortalamamı yüksek tuttum. Sayısal dersleri iyi oturtmaya başladım. Sonra araya pandemi girdi. Pandemide ikinci dönem okula gidemedik. Ben ikinci dönem gidemediğim sürede artık çalışmam gerektiğini farkına vardım ve ders yapmaya başladım yavaş yavaş da olsa. İkinci sınıfa geçtiğimde okulun kursuna gittim. Dershaneye gitmedim. O yüzden deneme sınavı olacağımızı biliyordum Ağustos'ta ve ona göre sınıflar belirlenecekti. O yüzden birazcık yavaştan TYT çalışayım diye bir 11. sınıfta ona bir oturdum ikinci döneminde. Sonra TYT denemeleri falan çözmeye başladım kaç net gelecek diye. Yazın açıkçası birazcık yoğunlaştırarak devam ettim. Yani hiç çalışmayan birisine göre atıyorum günde 200 saat ders çalışıyordum yani. Bakıyordum falan. TYT'ye de çalışıyordum. AYT'ye böyle 11. sınıfın AYT'sine bir tık bakıyordum hani unuttuğum şeyler var mı falan diye. Sonra biz Ağustos'ta bir denemeye girdik ve ben TYT'ye 82 netle başladım. 82 netle başlamış oldum. İlk zaten A sınıfına gittim direkt. Yani en iyi sınıfa gitmiştim. İyi başlamıştım tabii ki ama sınav da çok zor bir sınav değildi yani öyle söyleyeyim. Çünkü genelde ondan sonra netlerim hani 75-85 arasıydı ya da 70'e düştüğüm oluyordu. Çok zor bir deneme değildi. Okulun kursuyla devam ettim dediğim gibi. Hocalarımız en baştan TYT konularına başladılar. Zaten AYT'ye ilk başta başlamamıştık. Aralığa kadar TYT işledik ve ben kendi kafamda şöyle kodlamıştım. Aralığa kadar TYT bitecek. Zaten hiçbir zaman bitmiyor bu arada. O bitecek olayını siz de biliyorsunuzdur. Yani bitecek dediğim en azından konulara bir kere bakmış olayım ve deneme netlerim biraz 80 üzerine sabitlensin. Sonra AYT'ye başlayacağım güzel bir şekilde. Dediğim gibi de yaptım. Aralığa kadar gerçekten TYT'yi çalıştım bayağı güzel bir şekilde. Sosyale hiç ağırlık vermedim. Tamamen TYT matematik denemesi ve Türkçe çözdüm.
Matematiğim 30 üstü geliyordu genelde. Yükseltmiştim bayağı. Benim Türkçem çok iyiydi. Oradan çok kazanıyordum. Hatta sayısalların genelde Türkçesi çok iyi olmaz. Hani 25-30 arası olur. Benim 35-36 yaptığım bile oluyordu. Çok çünkü paragraf denemesi her gün sabah çözüyordum kesinlikle kursa bile gidecek olsam. O yüzden bana kalırsa TYT'den deneme çözmek çok önemli. Türkçeden deneme çözmek çok önemli. Full öyle yaptım yani. Hatta TYT denemelerinde şunu da söyleyeyim yani en önemli olan şey bence bu. Böyle düşünüyorum. Ben her denemeden sonra eve geldiğimde analizini yapıyordum. Cem Hunter açıklamadı genelde ve direkt kontrol edip analizini yapıyordum. Eğer bir konudan bir kere yanlışım çıktı. Soruya bakıyordum neden yanlış yapmışım. Ama eğer 2-3 deneme üst üste bu konudan benim yanlışım çıkıyorsa demek ki ben bu konuyu bilmiyordum deyip açıp konusunu çalışıyordum. Aralıkta AYT'ye başladım. Aralığa geçtik ve AYT'ye başladım. AYT'de en çok yaptığım şeylerden bir tanesi matematiğin üzerine çok düşmekti. En büyük hatamsa fizik çalışmamaktı. Ben fizikten nefret ediyordum. Yani bence genel olarak çok seven olduğunu düşünmüyorum. Yani mühendisler hariç bence fizik çok sevilecek bir ders değil yani. Ben çok sevmiyordum. Ve gerçekten hiçbir zaman açıp da fizik çalıştığımı gönüllü bir şekilde hatırlamıyorum ve genelde hep en sona bırakıyordum. Hep şey diyordum mesela başlıyorum da ders çalışmaya. Tamam ilk matematik çalışayım, sonra biraz biyolojiye bakayım, sonra deneme çözeyim falan. Sonra akşam oluyor 6-7 ya işte hiç halim kalmadı. Tam sonra fiziği yarın çalışırım. Genelde hep böyle oluyordu ve gerçekten en büyük hatalarımdan bir tanesi. Yani mezun senemde en çok dikkat ettiğim şeylerden bir tanesi. En sevmediğim dersi ilk çalışmak oldu. Çünkü benim bu çok ertelemelerim ve sevmediğim için sona bırakmalarım bana çok ağır patladı yani AYT sınavında ve mezuna kalmama sebep oldu. Zaten sonucumu size paylaşacağım. Orada da göreceksiniz. 12. sınıftaki AYT denemem 7 doğru 6 yanlış bir boştu. Yani oradan söyleyeyim o kadar kötüydü. Ve tam matematik çok zordu. O senesi 2021'e girdim. Çok zor. Fen o kadar zor değildi yani. Fen yapılabilir bir şekildeydi. Ben yapamadım. Çünkü dediğim gibi çalışmadığım için yapamadım. Matematiğe her zaman gereken önemi verdim. Arkadaşlar bence gerçekten bu işin kilit noktası eşit ağırlık da olsanız, sayısal da olsanız matematik. AYT matematik her zaman, gerçekten her zaman yani. Benim günlük çözdüğüm şeylerden bir tanesiydi. Her gün işte 20 soruda olsa, 30 soruda olsa çözüyordum ki denemelere çok ağırlık veriyordum, matematik denemelerine. İlk başta 12. sınıftayken genelde kolay yayınlar çözdüm ya da orta yayınlar çözdüm. İşte bilgi sarmal 3, 4, 5. Daha sonra AYT denemelerine başladık işte. Ben genelde AYT denemelerinde kaç net yapıyordum? 40 falan yani 40-50 çok üstüne çıkamıyordum. Başta öyleydi. Sonradan bir 60'lara falan çıktım ama dediğim gibi öyle 70'tir işte 60 üstüdür falan çok görmedim yani. Hatta sınava 2 gün kala falan 12 sınıfın işte sınava gireceğimde 2 gün kala yine 65 net ne yapmıştım yani çok da iyi değildi çünkü bakıldığı zaman biraz daha yüksek yapmam gerekiyordu tıp kazanmak için. Geldi yani o zaman da tıp istiyordum ve ilk yeni bile girmek istiyordum.
Öyle. Matematik ve şey böyle geçti. Ders ders anlatacak olursam en son özet olarak yani 12. sınıfta. Matematikten çok soru bankası çözdüm, çok deneme çözdüm. Matematiğim zaten iyiydi. Fizikten hiç çalışmadığım için fiziğim çok kötü geldi. Fizik gerçekten çok önem verilmesi gereken bir ders. Çok zor bir ders ve çok önem verilmesi gereken bir ders. Fizik üzerine düşmedim. Biyolojiden çok çok MEB kitabını okumak. Gerçekten tek hatırladığım şey bu herhalde. 2 sene oldu şu an sınava gireli. Hatta 3 sene oldu neredeyse. En hatırladığım şey biyoloji kitabım. Gerçekten bir açsanız 11 ve 12. sınıf kitabı o kadar çok doluydu ki her yerin üzerine not alıyordum. Full kitaptan gittim, MEB kitabından. Zaten çok güzel anlatıyordu ve genelde sorular hep oradan çıkıyordu. Kanal olarak da yine bunu da hatırlıyorum çünkü çok izledim. Senin biyolojin kanalını çok izliyordum. O gerçekten hoca bayağı iyiydi yani. Kimyaya bakınca da kimya bence orta bir ders. Yani çok zor bir ders değil. Çok herkesin zorlandığını düşünmüyorum. Genelde ne izliyordum? Benim hocamı izliyordum sanırım. İzlediğim onu hatırlıyorum. Aydın çözdüm, onu hatırlıyorum. Daha sonra AYT'ye bu şekilde başlamış oldum yani. Evet, burada yazmışım en büyük hatalardan bir tanesi de TYT denemelerine çok takılmak. Yani bunu en son tavsiyeler gibi bir kısımda söyleyeceğim zaten. Denemelerine bu kadar takılmamam gerektiğini farkında değildim. Bana kalırsa 12 en azından ben psikolojik kısmını çok iyi yönetemedim. Yani biraz daha böyle olgun yaklaşmanız gerekiyor konulara ve hani kıyaslama olmaması gerekiyor. Denemeler atıyorum 5. olduğunuz çok önemli değil yani. Çünkü o deneme öyle gelmiş olabilir. Diğer deneme öyle gelmeyebilir veya o konuda birisinin bildiği yerden gelmiştir, sizin bilmediğiniz yerden gelmiştir. Ama insan sürekli sıralamalarla yarıştığımız için ister istemez işte nasıl 5. olurum? Neden işte bu denemem böyle geldi? Netim niye böyle? Hani niye yükselmiyor? Mesela benim gerçekten bir dönem vardı. 3 ay boyunca sadece 90 yapıyorum yani. Mesela herkes 100'ün üzerine çıkıyor. Ben hala 90'da kalıyorum falan. Herkesin okuldaki sıralaması gerçek sınavda böyle gelmiyor. Mesela benim de hani 12. sınıfta ilk 5'e giriyordum dedim. 44.000 sıralama yaptım mesela ve atıyorum ilk 10'a girenler, 10. olan, 11. olan 11'e girebildi yani. O yüzden sakın kendinizi birbirleriyle kıyaslayıp sıralamalara çok takılmayın. Çok yanlış. Bunu mezun senemde fark ettim. Sosyali ne zaman çalıştın diye merak eden varsa, çünkü merak edilen bir şey genelde. Ben de çok merak ediyordum. Sosyale son 3 ay kadar çalıştım. Bence deneme çözülmesi gerekiyor kesinlikle sosyalden ayrıca. En azından mesela şey yapabilirsiniz bence. Son 5 yılda atıyorum coğrafya soru dağılımı. Bakıyorsunuz hani bir konudan ikişer tane soru sormuşlar mesela. Hani demek ki o konu çıkıyor. Her sene çıkmış. Bu sene çıkacak. O zaman ona çalışın. Ama hani gidip de çok kuytuda köşede kalmış AYT ile daha bağlantı bir konuyu çalışmayın. Çünkü TYT sınavı temel yeterlilik zaten. Hani genelde herkesin bilmesi gereken şeyler soruluyor. O yüzden AYT bulmaya gerek yok. Herkesin yapabileceği genelde sorular oluyor. İkinci sene bu şekilde düşünerek çalıştım ve 18 doğru bir yanlış, bir boşum vardı. Bence bayağı iyi yani. Çok yükselttiğimi düşünüyorum. Sınav anı çok kötüydü. Yani ilk Türkçeden başladım. Türkçeyi 30 doğru 10 yanlış yapmışım. Dediğim gibi normalde 30 üstü yapan ben Türkçeyi anlamadığımı fark ettim çözdükçe. TYT'si zor değildi bence. Hala söylüyorum. Ama AYT'si çok zordu.
Ben birazcık heyecanlı bir insanım. Yani sınav stresim genelde vardı. Yönetemiyordum çok fazla ve sınavda normal denemeye girerken bile heyecanlanıyordum. Kendimi çok şartlıyordum. Atıyorum bu sınavdan 80 üstü yapacağım. Kesin işte yapmam gerekiyor falan. Öyle bir kafayla girmeyin. Hani orada sizin bilgileriniz ölçülüyor. Çok fazla heyecan yaptıkça, gözünüzde büyüttükçe hem sınav zorlaşıyor hem okuduğunuzu anlamıyorsunuz. Çünkü kafamın arkasında sürekli mesela boş bıraktım soruyu. İşte nasıl boş bıraktım, bir boş. İkinci soruyu boş bıraktım, iki boş. Yani kafamda sürekli bir ses yankılanıyor. Ne yapacaksın, ne yapacaksın? Süren yetecek mi? Başka bir şey olacak mı? Bunu yapmayın kendinize. Cidden çok yoruyor. Ve bir tavsiyem daha. Kesinlikle yapamadığınız soruyla cebelleşmeyin. Gerçekten çok zaman kaybediyorsunuz ve yine soruyu çözemiyorsunuz. Direkt yaptığım şey şuydu. Yapamadım, geç. Yapamadım, geç. En son soruya geri dönersin. Ki zamanınız da kalıyor zaten. Girebiliyorsunuz tekrardan soruya. O yüzden bunu yapın yani. Cebelleşmeyin. Yapamadıysanız geçin soruyu. TYT'ye çok önem verdim. AYT'ye çok önem vermedim. Zaten fizikten anlamışsınızdır. TYT denemelerini çok takıyordum. AYT'yi tamam hallederim. İşte konu eksiğim vardı. Oradan şunu yaparım. Bunu bunu yaparım. Hani bir türlü dediğim gibi önem fazla veremediğim için ki %60 TYT, AYT etkiliyor. AYT'nin öneminin farkına varın yani. AYT genelde sizin sıralamanızı çok öne çekiyor. Mezunda benim göreceksiniz zaten birazdan anlattığımda ne kadar öne çektiğini. Olayın kilit noktası AYT olduğunu düşünüyorum. AYT'yi göz ardı etmeyin. Hatta TYT'yi bırakın, AYT'ye çalışın yani o derece söylüyorum. Eğer zamanınız yoksa bence kesinlikle bu yani işin kilit noktası. Öyle sonra sayısal kısmına geçiyorum işte. İkinci şeye girdik. İkinci güne geldik. AYT'ye gireceğim. Açıkçası matematikte kendime güveniyordum. Çünkü matematiğim her zaman iyiydi yani. Yapabileceğimi düşünüyordum. Sınava girdim. Bize o sene zorlamayı tercih etmişler. Ama işte o anki psikolojimle herkesin zorlandığını değil de sadece benim yapamadığımı düşündüm. Yani sadece şu an ben yapamıyorum. Ben çözemiyorum. Ben yapamadıkça zaten böyle terlemeye başladım. <laughs> Bayağı keyfim kaçtı. Hani gözlerim falan doluyor. Tamam diyorum mesela ağlama, devam et, hani çöz falan. Çok kötüydü. Ben hatırlamak bile istemiyorum gerçekten 12. sınıfın sayısal kısmını yani. İlk gün o kadar şey olmamıştım ama ikinci gün çok kötüydüm. Yapmaya çalıştım, olmadı. Zaten 25 soru 5 yanlış 10 boşum vardı. Hani 10 boş çok büyük yani 40 soru var zaten. Şok olmuştum ama olmuyor, çözemiyorum. Sallamak da istemiyorum çünkü yanlış çıkacak. Dedim tamam olduğu kadar. Sonra fizik 7 doğru 6 yanlış 1 boş. Gerçekten çok kötü. Çok kötü. Kimyam 10 doğru 3 yanlış. Bu iyiydi. Biyolojimde 11 doğru 2 yanlış. Biyoloji her zaman seviyordum söylediğim gibi. Ama yani sınavın bu kadar kötü geçtiğinin farkındaydım. Çıktım zaten direkt ağlamaya başladım. Zaten ben matematik çözerken gözlerim doluydu yani. Dolu dolu çözüyordum. Hiç o kafadan çıkamadım yani. Ben yapamıyorum, ben yapıyorum. Çünkü şey oluyor, insanlara bakıyorsunuz etrafınızda. Herkes çözüyor gibi. Ama onlar çözemiyorlarmış zaten. Çözüyor gibi bu sefer diyorum ben bütün bilgiler gitti kafamdan sanki hiçbir şekilde yapamıyorum.
Çok stres oldum. O şekilde yani. Bu da böyle gelmiş. Zaten beklemiyordum iyi bir not. Yani 40 bine falan girmişimdir diyordum ki öyle geldi. TYT'm 49.397. AYT'mle birlikte 43.894'e çekmişim. 6.000 sıralama çekmişim. Yerleştirmem de 43.000'de bile beni 600 kişi geri atmış, 700 kişi geri atmış. Daha sonra zaten beklediğim bir şeydi. Çok üzülmedim açıkçası. Sadece çalışmalarıma göre yani tabii ki şu an hatalarım olduğunu farkındayım ama yine de çok çalışmadığımı da düşünmüyorum açıkçası. Yani emek vermiştim. O yüzden bu sıralamayı hak etmiyordum. Ve zaten diş de gelmiyordu, tıp da gelmiyordu. Yani dişte de kötü üniversiteler geliyordu. O yüzden bir aylık bir düşünme sürecim oldu. Hatta bir ay da olmadı sanırım. Zaten ben sınava çıktıktan sonra kötü geldiğini farkına vardığım için yavaş yavaş mezun şeylerine girmeye başlamıştım kafasına. Sonra iyice emin oldum. Yani kötü bir üniversite okumaktansa dedim bir sene daha çalışırım, mezuna kalırım. Ki hatalarımı da fark etmiştim fiziği özellikle gördükten sonra. Böyle mezuna kalmaya karar verdim. Ki hayatımda verdiğim en doğru karar olduğunu düşünüyorum. Mutlu olduğumu gördükçe, bölümümü okudukça ne kadar doğru bir karar verdiğimi bir varıyorum. Bir kahve için çok hızlı konuştum ve birazcık dilim damağım kurudu. Evet, şimdi mezun seneme gelelim. Mezuna kalmaya karar vermiştim. Tekrardan çalışmalarıma başlamak istedim ve 1 Eylül'de çalışmalara başlayayım dedim. 12. sınıftaki hatalarımdan bir tanesi de, çok hatam varmış, şu an anlattıkça daha çok görüyorum. Plansız çalışmaktı. Eğer vloglarımı izleyen varsa biliyordur videolardan. Hala ajanda tutuyorum ve planlı çalışmak benim şu anki hayatımda da tıp fakültesinde bayağı işime yarıyor. Direkt ilk yaptığım şey bu ajandayı almak oldu. Hatta şu anda elimde olduğu için iyi oldu. Buradan da baka baka size söylerim ne yaptığımı. Bu ajandayı almak oldu ve dedim ki tamam, ne yapacağımı, ne edeceğimi her şeyi yazacağım planlı bir şekilde. Ben bu sene bu ajandayla devam edeceğim ve her şeyin düzenli olacak. Güzel bir şekilde çalışacağım. Bu kafayla girdim. Çok motiveydim çünkü bu sene olacağına inanıyordum açıkçası. İçimde umutsuzluk yoktu. Hatalarımın farkına vardım. 1 Eylül'de kendime bir deneme yaptım. TYT denemesi. Ondan da yine 83 nette falan başladım ve bayağı sevindim çünkü tamam bir şeyler unutmamışım. Hala kafamda bir şeyler var. 2-3 ay araya girdi ama hala hatırlıyorum, süper diye motive bir şekilde başladım. Dershaneye gitmemeye karar verdim. Çünkü konu eksiğim olduğunu düşünmüyordum. Tamamen süreci yönetememiştim ve soru eksiğim vardı. Soru çözme eksiğim vardı. O yüzden dershaneye gitmeme kararı aldım. Kendim de çalışacağım dedim. Kendim başaracağım. Sadece bir tane dershane denemeler için kaydolmuştum. Bence çok doğru bir karardı bu da. Çünkü eğer full kendinize eve kapatırsanız insanları sınava girecekmiş gibi hissedemiyorsunuz. Çünkü sadece siz varsınız. Arkadaşlarınızla konuşuyorsunuz ama hani sonuçta herkesin sıralamanızda değil. Daha kötü sıralamalardan mezuna kalanlar da vardı. Daha iyilerden kalan da vardı. O yüzden ve bu seneki insanları bilmiyorum. Kimler sınava girecek. Genel olarak hani kitle nasıl bir kitle onu da bilmiyorsunuz. O yüzden bir dershaneye kaydoldum denemeler için sadece. Haftada bir gün onların denemesine girmeye gidiyordum. Baktım iyi, dedim tamam o zaman AYT ile başlıyoruz. Sıfırdan AYT'ye çalışmaya başladım. Matematik ve fizik olmak üzere ilk başta. Özellikle fizik. Gerçekten YouTube'da izlemediğim kanal kalmadı. Yani bütün kanalları izlemişimdir.
Saat belki merak eden vardır, günde kaç saat çalışıyordun diye. Okul ve dershaneye gitmediğim için tüm günüm bana kalıyordu. O yüzden 6-7 saat ders çalışıyordum açıkçası. 6 saat falan ediyordu. Ben sabah insanıyım. O yüzden sabah 7-8 gibi kalkıyordum. Hatta 6'da kalktım bile oluyordu. Sabah dersimi çalışıyordum. Öğleden sonra kendime bırakıyordum. Ve haftada bir gün izin günüm vardı. Pazar veya perşembe günleri hiçbir şey yapmıyordum. O gün kendime dışarı çıkıyordum, geziyordum falan. Bazen 2 gün de olduğu oluyordu ama genelde bir gün şeklinde ilerletmeye çalışıyordum. Matematikte çözdüğüm kaynaklar orijinal, en son çözdüğüm kaynak. Apotemi en son çözdüğüm kaynak, fasiküllerini çözdüm. Sonra başka? 3'te. Gerçekten bu 3 kitap o kadar iyiler ki zaten yani bayağı da bana katkıları olduğunu düşünüyorum. Bu 3 kitabı bitirdikten sonra denemelere başladım. 3 kitap çözdüm mezun senemde tüm AYT'den. Daha sonra şeye geçersek eğer biyolojiye paraf çözdüm. Palme çözdüm yine. Paraf çok zordu ve çok güzeldi. Sonra işte biyotik vardı, denemeleri falan vardı. Biyotik çözdüm. Ve şunu yaptım. Bir konuyu anlamadan geçmedim. İnsan kendini rahatlatmak için bugün işte 8 saat ders çalışacağım mesela. Anlamadığınız halde 8 saat çalışmanın bir anlamı yok. Ben onu mesela çok yaptım. Hani hayır bırakamam, çalışmak zorundayım. Masada oturuyorum. Hani 5 saat masada oturuyorsam 2 saat sadece verin ama niye kendini zorluyorsun mesela? Şu an düşünüyorum çok büyük bir hata. Bugün video çektiğim gün ve 11 Mayıs şu anda. 11 Mayıs'ta ben açtım mesela ne yapmışım. Sınava da az da kaldı zaten biliyorsunuz. TYT denemesi, TYT denemesi analizi, AYT biyoloji 2 deneme, AYT kimya 2 deneme, Apotemi'den çözmüşüm mesela AYT kimya denemesini. Çıkmışlar fizik çözebildiğin kadar. Ha, çıkmışlar şöyle, çıkmışlar çıkarmıştım son 2 ay. Her gün onlardan çözüyordum. Demek ki burada fizik bitmemiş. Fiziği çözmüşüm. AYT matematik deneme, AYT biyoloji konu çalışması. Demek ki burada bir analiz yaptıktan sonra bir hatam olduğunu görmüşüm. Açıp mesela ona çalışıyordum direkt. O gün 9 saat ders çalışmışım mesela 11 Mayıs'ta. Ha, bu arada arkadaşlar onu da söyleyeyim çünkü buraya görünce aklıma geldi. Mezun senemde full evde kalmadım. Spora da gidiyordum aynı zamanda. Bence bu çok önemli. Yani ya bir şeyle ilgilenin. Atıyorum kitap mı okuyorsunuz, kitabınızı okumaya devam edin. Dizini izliyorsunuz, dizinizi izleyin. Tabii ki yani sınırını bilerek, kendi iradenizi koruyarak. Atıyorum bir günde bir sezon dizi bitirmeyin. Ama mesela bir diziye başladınız. Her gün bir bölüm izleyebilirsiniz. Bence buna bir sıkıntı yok. Çünkü gerçekten tüm gün bize kalıyor mezunda. Eğer dershaneye falan gitmiyorsanız. Benim mesela öyleydi. Tüm günüm boştu. Spora gidiyordum. Ve bayağı iyi geliyordu bana yani. Hem hareket etmek iyi geliyordu tüm gün çünkü oturup ders çalışıyorum. Hem kafamı dağıtmış oluyordum. Mesela o gün spora gitmişim ve 8 saat ders çalışmışım. Yani hani öyle söyleyeyim. Cidden zaman kalıyor. Mezunum böyle geçti. Fizik her zaman ilk yaptığım şey fizik çalışmaktı. Ve fiziği mezun senemde 12 doğru 2 yanlışla kapattım. Ve tamamen kendi emeğimle, hiçbir özel ders almadan, hiçbir dershaneye gitmeden tamamen evde video izleyip kendim çalışarak yaptım. Gerçekten bu konuda kendimle gurur duyuyorum. Çünkü motivasyonu hiçbir zaman kaybetmedim. Biraz da kafaya koymuştum yapacağım diye. Bir inat ettim yani yapacağım falan diye. Öyle çok iyi gelince çok sevindim tabii ki. Şimdi o zaman şey bölümüne geçelim. Son bir ay neler yaptım ve sınavı nasıl yönettim? Bu konuya geçebiliriz şimdi.
Birazcık bir kahve içelim. Bu arada ben biraz terledim. Camı kapattım ses gelmesin diye. Ama bir sıcaklık geldi yani. Hafif bir nefes alayım, bir kahvemi içeyim. Sonra devam edeceğiz. Evet, devam edelim. Son bir ay kala neler yapılmalı? En büyük birinci tavsiyem denemelere çok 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 sık girmeye çalışın. Lütfen sonuçlardan korkmayın. Çünkü sonuçta o sizin yani bilginizi ölçen bir sınav. Ne kadar net yaptığınız önemli değil, ne kadar yanlış yaptığınız önemli. Çünkü yanlışlarınız da sınavda çıktığında yine yanlış yaparsanız hiçbir manası kalmıyor bu denemene girmenin zaten. Denemeyi çözüp bir kenara atmayın. Lütfen analiz edin. Çünkü her sınavdan sonra hatırlıyorum, eve geri gelmez dinlenip ilk yaptığım şey analiz etmekti yani. Neden yanlış yaptım? Gözümden mi kaçtı? İşlem hatası mı var? Konudan eksiğim mi var? İlk defa öğrendiğim bir bilgi mi? Ki onun içinde bir defterim vardı ayrıca. İlk defa öğrendiğim şeyleri o deftere yazıp o defteri okuyordum ara sıra. Lütfen denemelere sıklığına dikkat edin. Yanlışlarınızın üzerinde durun, analiz edin. Konuları ona göre çalışın. Son bir ay bunları kesinlikle yapmanız gerekiyor. Umutsuzluğa kapılmayın. Kendinizi kimseyle kıyaslamayın. Zaten kıyaslamak en büyük düşman. Çünkü kendinizi kendinizle kıyaslayın. Biraz daha tam tavsiye videoları izleyebilirsiniz ama lütfen artık birinden motivasyon beklemeyin. Artık kendi motivasyonunuzu kendinize verme şeyiniz olsun yani. Çünkü kimse için çalışmıyorsunuz, kendiniz için çalışıyorsunuz. Yani birisinin size gazlamasıyla veya ailenizin işte tam tabii ki destek çok önemli. Aile desteği, arkadaş desteği, özellikle mezuna kalanlarda hani baskı hissetmeniz çok normal üzerinizde. Çünkü bir sene daha çalışma şeyine giriyorsunuz. Bu sefer herkes bir beklentiye giriyor sizden. Hani bir şey yapacak demek ki falan filan diye. O beklenti baskı gibi olmasın. Üzerine öyle hissetmeyin. Çünkü sizin iyi bir sıralama yapmanız da sizin yararınıza. Yapmasanız da siz üzüleceksiniz en çok yani, emin olun. O yüzden lütfen kimsenin dediklerine takılmayın. Yani mezun kalmak istiyorsanız kalın, istemiyorsanız kalmayın. Ailenizin zoruyla kalacaksanız hiç kalmayın. Gerçekten size zindan olur o bir yıl. Kalmayın diyorlarsa eğer istemediğiniz bölümse onları güzel bir şekilde ikna edip konuşmaya çalışın. Kalmak istediğinizi söyleyin. Yani umarım bir yerde size anlarlar yani. Çünkü gerçekten bazı aileler anlamayabiliyor. Benim ailem arkamdaydı yani. Kalmama çok destek oldular. O yüzden şanslıyım bu konuda da. Arkadaşlarımdan da kötü bir yorum duymadım. Çünkü 44 bin bakınca kötü bir sıralama değil. Ama kalma diyenler oldu tabii ki de. Hani bu sıralamayla eczacılık yazarsın, şunu yaparsın, bunu yaparsın. Ben istemiyordum. O yüzden yazmadım, bu kadar basit. Gerçekten lütfen bir sene kayıp olarak da görmeyin. En doğru kararımı tekrardan söylüyorum. Hem olgunlaştım, büyüdüm, farkında çalıştım her şeyi ve şu an en azından olmak istediğim yerdeyim ve hak ettiğim bir sıralama yaptığımı düşünüyorum. Bunu yani belki daha iyisi de olur muydu? Olurdu ama böyle oldu. Demek ki hayırlısı böyleymiş diyebildim yani en son. Gerçekten çok stresli bir dönem. Çok iyi anlıyorum yani. Benim için de çok kötüydü. Çok zordu. Ama bir şekilde geçiyor ve bazen bir şeyde farkına varıyorsunuz. Her şey sıralama değil. Mutlu olduğunuz yerde olmak önemli. Ben tabii ki şu an hani ilk 12 bine girmek için mesela ne yapılması gerekiyor diye anlatıyorum ama yani 100 bine, 200 bine de girseniz sonuçta bu bölümü okuyacaksınız ve sevdiğiniz bölümü okuyorsanız eğer gerçekten sıralamanın hiçbir önemi yok. Sevdiğiniz işi yapmaya önem gösterin bence. Her zaman şeyinize bu olsun. Bazı aileler Doktor mühendis iyidir gözüyle bakabiliyor. Yani diğer bölümlere mesela sıcak bakmayabiliyor. Onlarla konuşup lütfen onları ikna etmeye çalışın. Ya gerçekten çünkü şu an mesela düşünüyorum, istemeden tıp yazmış olsaydım gerçekten bir dakika tahammül edilebilecek bölüm değil. Çok zor. Sınav anında lütfen stres olmayın. Eğer o an siz yapamıyorsanız herkese zor o sınav. Yani sadece size zor değil. Öyle kendinize güvenin, çalışmalarınıza güvenin. Lütfen yaptığınız, yani küçümsemeyin çalışmalarınızı. 1 saat de olsa, 8 saat de olsa, 5 saat de olsa siz çalıştınız, emek verdiniz. Bu yüzden kendi içiniz gönlünüz rahat bir şekilde girin. Belki istediğiniz performansı sergileyemediniz. Bazı şeyler oldu. Kayıp yaşayanlar var, hastalık geçirenler var. Hani herkesin farklı geçiyor. Evet, bazılarının bizden daha artıları olabiliyor, bazılarının daha eksileri olabiliyor. Ama sonuç olarak siz emin olun, bence gerçekten içiniz rahat olsun. Yaptıklarınızın, emeğinizin karşılığını alıyorsunuz. O yüzden içiniz rahat bir şekilde sınava girin. Netlerim de şu şekilde geldi. Türkçem 33 doğru 7 yanlış geldi. Beklediğim gibi bir Türkçeydi zaten. Sınavda ister istemez yani 35 de geliyorsa yine bir tık düşebiliyor yani. Sosyal 18 doğru 1 yanlış. Matematiğim TYT 34 doğru 6 yanlış. Bu biraz kötüydü. Çok da iyi değildi yani. Daha iyilerim olmuştu. Fen 17 doğru 3 yanlıştı. AYT'me gelecek olursak, hatta şöyle söyleyeyim, AYT'nin de önemini şurada zaten anlıyoruz ki TYT'm 26.487 sıralamaydı. AYT ile ben bunu 12.670'e çektim. Yani toplamda AYT ile 14.000 kişi ileri attı beni AYT'm. AYT'mi söylüyorum. 39 doğru 1 yanlış matematiğim vardı. Fizik 12 doğru 2 yanlış. Kimyam 11 doğru 2 yanlış. Biyolojimde 12 doğru 1 yanlıştı. Gerçekten AYT'ye verdiğim önem ve hani sınavda beni kurtardı. Zaten sınav sonuçları açıklandığında ben şöyleydim. Aşağı doğru gelerek bakıyorum böyle. İlk netlerime baktım. Biraz aşağıya geldim. 26.000'i gördüm. Bir açıkçası yani üzülmedim değil. 14.000 çekebilmişim sadece falan gibi. Ama ben biliyordum ki AYT'yi çekeceğim bu sefer. Eminim hani başaracağım. Biraz aşağı geldim. 12.000'i görünce gerçekten içime bir sur serpildi. Yani anlatamam size. Tabii ki gönül isterdi ki keşke TYT'yi daha da iyi yapsaydım. İlk 10.000'e girseydim ama yine benim için yeterliydi. Ortalamanın önemini de şuradan söyleyeyim. 12.670 sıralama 88,5 OBP ile beni 14.670'e attı. Toplamda tam tamına 2000 kişi geri gittim. Keşke OBP'm daha yüksek olsaydı, ileri gelseydim. Belki şu an İstanbul'da bir üniversite tıp okuyor olurdum. Ama olsun, demek ki nasip böyleymiş. Yani okul derslerine önem vermeniz gerektiği de buradan belli zaten. Çünkü OBP çok önemli. Çok değiştiriyor sıralamaları. O şekilde yani sonuçlar da böyle geldi. Umarım herkesin sınavı çok güzel geçer. Bu videoyu da bayağıdır kafamda çekmek istiyordum. Birazcık benim sürecimi anlattım. Birazcık da tavsiyede bulunduğum bir video oldu. Tabii ki ben her şeyin doğrusunu bilmiyorum. Sadece ben kendi yaptıklarımdan size anlatıyorum. Belki aynı şeyleri yaşamışsınızdır. Belki kendinize almak istediğiniz şeyler vardır. Tamam, benim yaptıklarımı yapın demiyorum tabii ki. Çünkü o kadar bir bilgim yok ki zaten öyle bir derecelik bir sınırlamam da yok. Yani ilk 1000 değil, ilk 10.000 değil atıyorum.
Ama en azından ben şu an mutlu olduğum bir yerdeyim. Mutlu olduğum bölümdeyim. O yüzden sizle paylaşmak istedim. Ben böyle videoları çok izliyordum. Kendime en azından tamamını almıyorsam da birkaç bir şey size katabildiysem çok sevinirim yani. Çok mutlu olurum. Kendinize güvenmeyi unutmayın. Eğer kötü gelirse kendinizi üzmeyin. Sizden önemli değil hiçbir şey. Bunu da hiçbir zaman unutmayın zaten. Gerçekten sağlığınız her zaman en kıymetlisi. Sınav için kendinizi yıpratmaya, psikolojik tedaviler almaya, psikolojinizi bozmaya hiç değmez. Çünkü üniversiteye geçtiğinizde görüyorsunuz ki yani istediği bölümde okuyan herkes çok mutlu, emin olun. O yüzden lütfen sonuca değil sürece bakın. Süreci yönetmeye çalışın. Sonuç kendinden gelecek zaten. Öyle size şimdiden başarılar diliyorum sınavda. Umarım sınavınız çok güzel geçer. Umarım size bir şeyler katmıştır bu video. Eğer beni sevdiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Genelde tıp fakültesi alakalı videolar da atıyorum ama normal hayattan videolar paylaşıyorum. Instagram takip edebilirsiniz beni. Eğer merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlara da yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.